Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Celestia'nın saçını yapacağız. İlk önce ben böyle bir ayırdım. Ama geri böyle yapacağız. Sonra suyu açacağız. Böyle su tutacağız. Ha, tuttuktan sonra kapatıyoruz. Evet, saçını biraz şöyle yapıyoruz, yapıyoruz. Sonra böyle gelecek şekilde yapıyoruz. Çıkardık. Ee, saçını bu tarağımızla tarıyoruz. Böyle tarıyoruz. Aslında çok kolay bir stil. Ay düşme. Böyle e, tarıyoruz. Sonra bittikten sonra kolyesini takıyoruz. Ondan sonra tacını takıyoruz. Ve saçı bitmiş oluyor. İşte bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi